Ben o gün bugün bitti kuş oynayacağım. Ama bu heybetsiz bir kuş. Bu espriye çalıştık bu arada. <laughs>
Ne oldu?
Of. Oğlum çok güçlü lan bu çar. Önceden şeydi abi, E atarken havada ulti basarsanız o yine kritik vuruş hasarının ya da o kalktı falan. Sonra Enivia söndü ama küllerinden tekrar doğdu.
Küllerden yeni baştan doğarlar. Gördün mü?
İstotçuların böyle bir daha var bak böyle.
Ankara kuş.
Ankara'nın ananın anni ananın.
Lan kapat çeneni, ne çalıyor orada lan? Hayvan oğlu hayvanı senin.
Nasıl lan?
Aga.
Sana yanıyorum dedi, inan ölüyorum dedi, vah vah vah. Aa, üç kişiler bir de, yok artık be size. Yok artık oğlum size ya. Aha Yumi ayrı. Yumi ayrı. Yumi ayrı. Yumi peşinden koşuyor oğlum.
Beni almadın, beni almadın. Anasını s**tim. Adamı paramparça etti a**ına koyayım.
Yumi'yi beklesenize lan.
Ne yapıyorsun?
Sen beni tutamazsın. Yıldızla tutamaz. Gözlerim
beni tutamaz. Düşlerinde üzülmüyorum. Canım
benim gibi sevme, sevme. Ben kimseyi sevmedim senin gibi.
Ayı lan, ayı lan, vallahi ayı.
Vay anam, ben belalıyım be, vay anam, gözlerim toz pembe.
Gel lan buraya. Gel lan buraya, kaçma lan sikerim. Hasan geberteceğim. Gel lan buraya.
Bir şey diyeyim mi? Saklanıyor, saklanıyor. Aa cana bak, benim canım kalmamış.
Allah'ım bana güç ver. Zalimlerle mücadele etmek için beni güçsüz bırakma. Amin.
Satma bence.
Allah dua edeyim yarım saatliğine beni bir eşek yapsın, merzifon eşeği. Senin ananı...
Şimdi ben bunu nasıl satmayayım abi? Nasıl satmayayım ben bu oyunu şimdi? Uğur abi ha?
Hoş görsen affet gitsin, aldırma.
Yakra. Orospu çocuğu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Tutamaz. Şuna tut.
Anasını
Ormana götüreyim kodumun ezik orospucuğu.
Takım arkadaşına bak ya.
Ulan moruk bu ajan majan olmasın aramızda.
Ayı lan, ayı lan, vallahi ayı. Ayı.
Ayı.
Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen de benim gibi sevme, sevme. Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu.
Siznep kesin kız bak, yüzde doksan kız. Ortaya kalıbımı koyarım bu kız. M F adın ne lan senin? Bak her iddiasına girebilirim sizin abi. Zeynep bak, adı da Zeynep Rezal'ın. Hani panik sıçrası flash'ı attı çünkü oradan.
Yok artık.
Sen kahin misin?
<laughs> İnşallah erkek çıkmaz. Aha geldi. Sese gel sese. Alo.
Geldim.
Vay anam babam hoş gelmişsin.
Vay benim anam babam hoş gelmişse gel içeri, geç iki yol muhabbet edelim.
Geldim Zeynep.
Sen neredesin?
Zeyno.
Ben şimdi Cizre'deyim.
seksen kilometre. kırk ben gelip kırk sen.
Mardinli Zeyno.
Urfalı Zeyno Zeyno. Ahla falan baktırdım.
Kapat şunu Muhittin abi.
Tak vur bebek. Bebek nereden çıktı be? Hanımefendi. Vurunuz lütfen. Bak şimdi buna öyle bir atlayacağım ki. Buna öyle bir atlayacağım ki. Bana daha önce böyle atlamadılar diyeceğim. Aha geldi.
Dayı koş gidiyor.
At silahını.
Bak. Aferin salak.
Lan yirmiye düştüm, yirmiye.
Ulan ulti atar insan, direkt ulti atar, bu ne yapıyor ya? İhtiyaçlarımızı yeri anlaşılan eşyalar için kullanılan deneme göre neyin kadri yağmurda bilinir? Yağmurda neyin kadri bilinir? Şemsiyenin. Abicim neyi düşünüyorsun? Evet arkadaşlar oyunumuza geçelim. Baba adamlar iki oldu. Bizim harbi yanımızdaki ananı s**eyim. Aa kalbim. Kanka şey gelecek, master bana gelecek, gel baytleyek.
Anlaşıldı, tamam.
Bak net gelecek aga, hissediyorum. Geldi. Geldi.
Olta geldi.
Aha
Al onu, al onu. Al onu.
Yok, şey yok.
Eşhedü en la ilahe illallah. İslam'a dön putperest pezevenk.
Al onu.
Range'de değil. Range'de değil. Oğlum bu bot niye gelmiyor ya?
Lan polis geliyor.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeş.
Aha da yakaladım seni.
Hop hop.
Bak şimdi. Oh.
Bir an pof etti gitti bu.
Ay.
Bak beni hapse götürsün, sen de kına yak.
Ya bırak bırak.
Lan kediye.
Beni bırak.
Ana.
Karşı ormancı neydi Rammus? Gelirse dağdan taştan atlar kaçarız diye düşünüyorum. Sıkıntı olmaz. Yumi'nin girmesi Q'yu fullleyeyim dur. Bekle Yumi.
La bekle beni. Wow!
Böyle bir tane bekleteceğim abi çalmayı.
Sarıl silahına.
Önce sen buyur.
Vallahi olmaz. Rica ederim sen buyur.
Beni üzme Sülo.
Hadi ulan. Çekeceksen çek, yoruldun dönmekten. Peki.
Tamam tamam. Kill bende, sıkıntı yok. Bir dakika. Bırak da benim öyle dur. Dur. Nutella kafa. Manam da yok, geliyorum. Ya iki kill. Kanki gel.
Kafanı kaldır, sağa sola bakma. Çıkıs. Direkt geri vites a**ayım.
iki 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 yapıştır oğlum buna. Alo.
Daya lan kafana. Daya o silahı kafana. Vur lan kendini.
Ay kaç. Kaçın. Bizim takımın içinden geçiyor.
Benim morali sıfır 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 sıfır.
Kardeşim, tipin benim moralimden daha kötü.
Aa, benim sorunlarımın seninkilerden büyük olduğundan eminim.
Hiçbir şeyin benimkinden büyük olmadığını hepimiz biliyoruz.
Q at oğlum minyonlara.
Ha anayın gördün ha? Ha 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 bak ha. Oh çok güzel oldu.
Kuleden hasar bile yemedim be.
My name is Barry Allen. I am not the fastest man alive.
Atamadım o yüzden şeyi. Geldim mi pezevenk? üç levelsin. Ne, ne var üç levelde? E atıp ulti atsam kesiyordum biliyor musun?
Dedim ne oldu, Ruslar mı saldırdı koyayım?
Senin burada ne işin var lan?
Devam edebilirim.
Sizin burada ne işiniz var oğlum? Neyse, her varda bir hayır şer. Aa!
Ayı lan ayı lan vallahi ayı.
Hoş köpek. Hoş hayvan evladı.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni ya gibi uzayım oraya.
Gel buraya.
Ne oluyor lan? Ne oluyor bu oyunda?
Dadi dadi polis Emre geldi.
Piu, piu. Geniş alıyorum.
Kodumun sala.
Push.
Niye zıplıyorsun lan?
Tak. Gene geniş alıyorum.
Deli pezevenk bak bak.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kaçıyorum.
Kodumun Mezopotamya tavuğu.
Çal lan çal lan.
Aynı adama, aynı adama, aynı adama, aynı adama, aynı adama bana vuruyor.
Vur oğlum vur.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
Ananı arvadını yapma.
Yukarı gel abi, yukarı gel.
Senin var ya hayallerin batsın, aldığın karı ölsün, eşeklere muhtaç kal. Dım tek tek.
Dım tek tek.
Önüme geç.
Lan oğlum ne güzel vuruyordum aradan ona.
İşte son sahne başlıyor.
Yes be. Çektin onu, onu çektin de beni çektiler. İleri değil, geri, geri zekalı, geri atacaksın, geri geri.
Keşke de annen babana da o gecede olmaz başım ağrıyor diyeydi.
Hadi Thresh oyna.
Senin kafanı.
Hadi Thresh oyna. Saldır. Saldır Kanarya. <laughs> Saldır Kanarya. Vur oğlum artık, vur şunlara lan, yürü lan, yürü dümdüz yürü, çekeceksin lan.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Ananı.
Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Senin anan. Senin anan, anladın sen. Kemal'in bir sözü vardır moruk, bildin mi?
Senin anan s**ıyor.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Ana arvadını ne oluyor?
Ama kaçabilirim.
Orada dur, gözünün ışığı.
Bu ne yapıyor? Abla bu ne yapıyor?
Bu ne biçim iştir anlamadım.
Yapıştır.
Süpersin.
Yapıştır.
Manam yok. Manam yok.
Nasıl yok?
Vallahi yok bak.
Nasıl yok? Tut. Tut. Oo, süpersin. Devam et.
Manam yok.
Dost saydıklarım kefenimi dikti. Ölüm yakın bize, ecel peşimde. Hani nerede lan benim kardeş dediğim?
<laughs>
Kaç, öleceksin.
Aldık abla.
Ya Leona'yla tutuşturabilirim.
Hayret, bir de alsaydın bir de.
otuz üç yaşındaki ablayla bot.
Ya otuz üç niye yazıyorsun?
<laughs>
Niye? Sebebi ne?
e, o, otuz üç yaşında değil misin?
Sorunama geçen penta gitti diye değil mi? Pentanı aldım diye.
Vay ne? Geliyorum aşkım. iki saniye oradayım. Evet.
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Round one, fight.
Ogün ver şarkıyı. <laughs> Ne frisi lan? Q'ya bastım. Killerine bak diyor. Ağlama yar, ağlama anam.
Mavi yazma bağlama.
Ver şarkıyı ogün. Ogün bir şey diyeyim mi ogün? Şu an montajdasın ya kanka. Şu an bu sahneyi izliyorsun ya. Senin elin ne yapar biliyor musun? Versene bir Dilara be kanka. Geliyor. Bunların hepsi Dilara sevenler için abi. Dilara koymuyorum da linç yiyorum. Alın size Dilara lan. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Sizin kesinlikle bir şeytan olduğunuza inanıyorum ben. Bak ben gözüm üstünde senin bekliyorum yazı yazmanı. Üçe kadar sayıyorum, ya kaç ya canını kurtar ya da burada kal. Üç, direkt üç.
Bir de flash attı.
Ağlama yar ağlama.
Dem baba, dem baba, dem baba, dem baba.
Bunları nasıl öldüreceğiz moruk biz?
Allah'ım bana güç ver.
Onu benim gibi sevme, sevme. Sen gideli her şey renginden oldu. Gönlümün gülleri sarardı soldu.
Traversli misin sen moruk, sen nesin sen? Anlamadım ben seni. Sen demin bayan değil miydin?
Seni hiç alakadar etmez.
Bıyıklarına zeytinyağı süren koydumun keltoluşu seni.
Hemen tekle defol bari orada. Bir, küçük bir tekle defol. Tamam. Tekle defol, milyonların arasına girme ha.
Yok ya.
Milyonların arasına girme ha.
Tenhalarda menhalarda bak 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 resmen s**mek istiyor bak. Buluşalım vay vay bak.
Çok güzel, çok güzel. Abi Kha'Zix'te çoğu kişi bunu bilmiyor. Ben de Kha'Zix oynayana kadar bilmiyordum bu arada. Abi karşınızda Kha'Zix varsa asla kaçmayın. Bir hedefin yanına sığının. Rakip olur, şey kendi adamınız olur, minyonlu olur. Asla tekli hedefe düşmeyin.
Sürüden ayrılanı kurt yer diye kardeş. Bütün kurtlara haber verin. Biz o sürüden ayrıldık.
Sen var ya tam bir malsın ya.
Aa dedim. Aha aha midde üç kişi var.
Bak aman. Bunların hepsini kesin öldürün bakın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Ne kodum ayısı senin anan koyayım oğlum.
<laughs> Seni de yerim ki.
Beni öldürmeye çalışmıştın değil mi?
Silahı var lan. Lan sen kendini gerpet cıklı Hamdiye mi zannettin? Ha koyduğumun silahın var da ne olacak? Beni mi vuracak?
<laughs>
Öleceğim. Benim düşündüğümü yapacak mısın? One, two, three.
Başaramadık abi.
Anan mal bu çocuğu.
Sen kime vurdun lan şimdi? Ha vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Erkek evladı.
Parça parça
Hadi parçala bakayım. Hadi parça. Bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak? Hadi bakayım.
Parça senin.
Bak.
Bir konuşak ya Allah aşkına, gözünün yağını yiyem ya.
Evet. Ogün ver şarkıyı oğlum.
İşte son sahne başlıyor. Son sahne başlıyor.
Yone yone. Akali akali.
Mokali, mokali, aç karnını doy.
Akali. Eyvallah güzel kardeşim.
Allah senin belanı versin.
Olay hop bende kalsın, bende kalsın.
Özür dilerim hanımefendi. Rüzgarın azizliği.
Durum şartlar böyle gerekti. üç dakika geç dönüşeceğiz. Geç olsun güç olmasın. Aa bir daha totem attı. Gir la. Gir la gir la gir korkma gir la.
Pokebale geri gir lan. Çabuk lan geçene. Amına kodumun ibidisi.
Üstüne doğru hafiften sen bir gir bakayım ona bir. Bir gir bakayım ona bir.
Hele bir daha de.
Bir gir hele. Oğlum bu S S ne demek Ryze'cim? He? Hadi. Hadi. Ben mi gireyim bu çocuğu, girsene şuna.
Akuva yapacaksın koydumun oğlum, ver lan bilgisayar.
Buradayım.
Tamam da niye oradasın?
Lan oğlum.
Ananla karşılıklı kazak öreyim lan. İlmek atayım anana.
Bak adam sana atlayacak işte, açıl.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
Ay çıldıracağım ya.
La gelsene oğlum.
Ay çıldırtacak beni ya.
Katma lan
Neyse ben bir ejder alayım, şu çocuğu da alayım. Çarpım yok, çaldırırsak sorumlusu bendenim.
Sorumlusu Google Play Store. <laughs> Bilginize. Bilginize.
Şeyde WhatsApp'ta da öyle yazmışlar ya. WhatsApp yorumlarına girin abi, şey yazıyor. WhatsApp indiriyorum ama bilgilerim, banka bilgilerim çalınırsa sorumlusu Google Play Store'dır diye altına yazmışlar. Ama şimdi üç kişiler bir de, yok artık be size. Yok artık oğlum size ya. Aha Yumi ayrı. Yumi ayrı. Yumi ayrı. Yumi peşinden koşuyor oğlum.
Beni almadın, beni almadın. Anasını s**tim. Adamı paramparça etti a**ına koyayım.
Yumi'yi beklesenize lan.
Ne yapıyorsun?
Sen beni tutamazsın. Yıldızla tutamaz. Gözlerim
beni tutamaz. Düşlerinde üzülmüyorum.
Kanka.
Hop geliyorum kanka sana.
Leb demeden leblebinin a**ına koyuyorsunuz. Tenekeyle fırlatıyorsunuz adamın kafasına. Daha mevzuyu bitirmeden döşüyorsunuz.
Gel. Bak Şimdi, bak taktik yukarı kaçar gibi yapıyorum.
Maalesef. Geldim. Ama bu adam nerede? Baksana.
Oğlum adam.
Göründü. Girdim. Aha çok iyisin lan.
Yardım et!
Yapıştır.
Kule vuruyor.
Ulan ulan ulan. Aa tutuşturma öldü he.
Kanki bir C T R L iki C T R L üç yapsana, senin kuş ötüyor mu?
Kalk kalk kalk.
Akıllı olun benim. Piu. Piu.
<laughs> Ötüyor ötüyor.
İyi iyi ötüyor kuş, sıkıntı yok.
Sok sok koş.
Bende bir şey kalmadı ki.
İnan yetişemem.
Q gelecek.
Gelsin.
Bak şimdi bak bak bak.
O neydi?
Ananı. Kanki sende.
Kanka o...
Sırf al diye ya.
Süpersin süper süper. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Senin kafanı s**.
Kanki. Sen kuşsun, uç kaç işte oralardan.
Lan sen bana mı geçiyorsun?
Aha. Ya.
<laughs>
Ohohoho Allah be.
Be.
Ulan kaçardım bir tane daha vurmasa var ya. Ulan yardım edin bot. Bot hala gelecek, anasını satayım. Çekirdek çitliyorlar ya.
Faşırt faşırt.
Şaka mısınız siz?
Şurada bir yerdeydi kanka.
Burada gel. Aha. <laughs> Ana aldım lan. Oynuyoruz ha.
Duvarını kaldır kardeşim ya.
Kaldırdım kardeşim.
Sıkışıyor. Sana gelip öyle öleyim mi kanka?
Öl kanka.
Ultim var onu. Keselim ondan sonra öleyim.
Kafana göre. Bu çıldırır iyice, iyice çıldırır anasını satayım.
Aynen. Geliyorum sana.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Üstüne geliyor senin.
Oha! Öldüm la. Süpersin be. Aha master geldi.
Ah!
Oy öldür. Ule ölüyorum.
Kanki.
Ule. Ule.
Allah <laughs>
Lan oğlum. Bir oradan çıkıyorsun. Ya kanki flash attı.
beş yüz.
Flash atınca benim ekranımdan kayboldu. Sana nerede Q attığını göremedim. E Q'yu atamadım.
Bir beğenin lan. Bir abone olun lan.